Arkadaşlar, obezite, diyabet, bariyatrik cerrahisi mükemmelliği sertifikası olan İrmet Hospital'dan herkese merhabalar. Ben Obezite Diyabet Cerrahisi Koordinatörü Mustafa Çayıroğlu. Şimdi hastanemizde dokuz ay önce yüz elli kilogram ağırlığında ameliyata giren Esin Erkin hanımefendi yanımızda. Ben çok fazla konuşmadan ameliyattan öncesi ve sonrası hayat hikayesini dinlemek için sözü Esin Hanım'a bırakıyorum. Esin Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Mustafa Bey, hoş bulduk.
Şimdi bizlere sizden ameliyat öncesi ve sonrası ve bu süre zarfını anlatmanızı rica edeceğim.
Tabii ki ben öncelikle ameliyattan önce çok zor bir hayatım vardı. Gerçekten hani böyle mutsuz, işte hayattan bıkmış, yorgun bir insandım. Hayata karşı hiçbir şeyim yoktu. Hani böyle bir hani ameliyat, böyle bir şey bir mucize gibiydi. Yani kendimi böyle bir zayıf olarak asla hiçbir zaman düşünmedim.
Değil mi?
Düşünemedim, evet. Yani çok zordu, her açıdan çok zordu. Yani işte bir toplum arasına karıştığınız zaman işte dışarıdan o bakışlar, işte rencide edici bakışlar, işte bir yere girdiğiniz zaman işte bir mağaza özellikle, işte e, baktığınız zaman evet bakıyorlar, e, diyorlar ki e, size göre kıyafetimiz yok.
Kıyafet olayı.
Ve bu insanı gerçekten psikolojik ben çok etkiliyor. İnsanın motivesi düşüyor. Bin bir türlü şey. Yani çocuklarım var iki tane. Onunla, onlarla e, bir aktivite yapamamak en çok bu.
O çok zor bir şey olması gerekiyor.
E, evet, aktivite yapamamak. İşte hani hadi anne gel dışarı çıkalım şöyle yapalım dediklerinde yok kızım ben istemiyorum işte şöyle böyle diyorsunuz. İşte bir yere girerken bir toplum içine girmek istemiyorsunuz. Onların okula gidiyorlar ikisi de. Onların toplantıları oluyor. İşte onlara gitmek istemiyorsunuz. Çünkü öyle bir toplum arasına girdiğiniz zaman insana ister istemez bakışlar da rencide ediyor. Çok kırıcı olunuyor. Ee, yani birçok şey. Benim eşimin ve eşimin ailesi çok gezmeyi seven insanlar. İşte hani hadi kalk bir yere gidiyoruz dediklerinde yok ben istemiyorum diyordum. Aslında çok istiyordum ama işte giyinemiyorsunuz, edemiyorsunuz. Her zaman ikinci planda kalıyorsunuz.
Hep kendinizi kötü hissediyordunuz.
Evet, kötü hissediyordum. Ee, işte bir internetten bir kıyafet falan bakamıyorsunuz. Çünkü olmuyor. Hep geride kalıyorsunuz. Bu insanı çok şey yapıyor. Ee, hele ki beni gerçekten bu e, ameliyata en büyük teşvik eden e, sağ olsun <laughs> biraz da kızım oldu açıkçası. Yani bir gün böyle yürüyüşten geliyorum. Ha dedim ki okulun önünden geçeyim ki hani onu gördüğüm zaman işte hani bir merhaba diyeyim. Ve o da okulun bahçesindeydi. Çok yakındı okulun kapısına. El salladım ve beni görmezden geldi. Gerçekten beni görmezden geldi. Bana kafasını çevirdi ve yan el hareketiyle işte geç gibilerdi. Ve o an gerçekten kelimeler boğazımda düğümlendi.
Eve kendimi zor attım. Hani e, böyle birisi dese ki Esin ne yapıyorsunuz dese e, oturup ağlayacağım. O derecede beni çok duygulandırmıştı. Çok kırılmıştım. Çok kırıcı hissetmiştim yani.
Evet. Bu bizim en duygusal anımızdı.
Evet ama bir yandan da onlara hak verebiliyordum. Çünkü kendim de küçükken annem babam benim de çok büyük gösteriyorlardı yaşça. Beni çok geç doğum yaptıkları için hani onların da bazen okula gelmesini istemezdim. İşte arkadaşlarım aa dedem mi geldi, işte aa anneannem geldi derlerdi. Bir yandan da onu düşündüm. Onların psikolojisini de düşündüm. Hani işte diyecekler aa annesi ne kadar kilolu diye. Onu da düşündüm. Onlara da kızamadım. Ama artık de- dedim ki bir yerden başlamak lazım. Birçok diyetisyene denedim, gittim, işte ürünler kullandım. Ne yaptıysam olmadı. Olmadı, başaramadım. E, tiroidim vardı, guatrım. Ve her diyetisyen diyordu ki sen kilo veremezsin. Çünkü hormonların çalışmıyor hani diye. Artık yoruldum. Bir akşam şöyle hmm, oturuyorum kızlarım odasında, eşim işte. Allah'ım dedim, böyle tam da yastık okunuyor. Allah'ım ne oldu, bir mucize olsun dedim. Bir mucize olsun ki kurtulayım artık. Çünkü oturup kalkamıyorsunuz koltuktan, bir iş yapamıyorsunuz. Ya çocuklarınızın gözünün içine bakıyorsunuz ya da biri gelsin de benim işimi yapsın gibilerde.
Evet.
Hep birilerine muhtaç olmak. Bir yerden kalkar işte eşimden destek alıyordum. Hani en çok aslında hamileyken insan eşinden destek alır değil mi? Ama ben öyle değildim. Ben bir şey olurken bile eşimime hani.
Hayatımızın her döneminde yardıma...
Evet gerçekten, ama bana karşı hiçbir zaman kırıcı olmadı. Her zaman çok destek oldu. Ee, her zaman arkandayız, her zaman yanındayız dediler. Ne yaparsan yap. Ee, bizi unut, çocukları da unut. İlk baş sağlığın. Çünkü eğer insan gerçekten sen iyisen herkes iyi.
Evet, o kesinlikle doğru.
Gerçekten öyle. Çok mutsuz bir insandım. Çok agresiftim. Her sabah uyandığımda işte bıktım artık, yaşamak istemiyorum, işte bıktım bu hayattan diyordum. Bir şey söyleseler bile çocuklar iyi kötü her şeye kızıyordum. Gerçekten çok çekilmez bir anne olmuştum. Burada farkındaydım.
Evet.
Çünkü kendim mutsuzdum. Bir de sağlıksız besleniyorsunuz. Bunun farkındasınız. Biliyorsunuz ama elinizden bir şey gelmiyor. Çünkü hep alışmışsınız yemeğe.
Ve her şeyi yiyoruz.
Yiyoruz yani, biliyorum.
Hep yiyoruz ve her şeyi yiyoruz.
Evet, her şeyi böyle insan mesela yemek yer. yirmi dakika sonra acıkır mı? Acıkır. Ben acıkıyordum. Hani böyle bir zayıf insan gördüğü zaman işte ay işte canım istemiyor, işte hiç şey yapmıyor deyince Allah Allah diyordum. Bu istememezlik nasıl bir şey acaba? Hani niye bende de yok? Çünkü hep bir şey yemek istiyorsunuz. Hep ağzınız e, boş dursun istemiyorsunuz. Çok zor. Çok zor. Yani gerçekten böyle şimdi kilolu bir insan gördüğüm zaman çok üzülüyorum. Ve diye yanına gidip diye, <laughs> diyorum ki diyeceğim geliyor yani e, ne olur yapma.
Ee, bir de
Bir yerden başla.
Hani diyeceğim geliyor insanları gördüğüm zaman. Kilolu bir insan gördüğüm zaman.
Artık e, onlar da dikkatinizi çekmeye başlıyor değil mi? Keşke onlar da olsa kurtulsa.
Evet, evet, evet. Çok aşırı şişman bir insan gördüğüm zaman e, diyorum ki Esin sen evet doğru bir yanda.
E, Esin Hanım, sizinle bir hikayemiz var bizim.
Evet var.
Ameliyat sabahı.
<laughs> Evet, ameliyat sabahı. Biz ameliyat sabahına e, geldik. Tabii e, olsam mı olmasam mı? Böyle bir korku, bir endişe. Evden çıkarken bile e, kayınvalidemle hatta hazırladık valizimizi. E, kapının önünde bekliyoruz. Birisi bizi gördü, dedi ki işte komşumuz nereye gidiyorsunuz? Kayınvalidem dedi ki tatile gidiyoruz dedi. Kimse bilmiyor yani ameliyat olduğumu. Şöyle dedim ki hayır, kafamı çevirmeyeceğim eve doğru. Hani son kez bakar gibi asla dedim bunu yapmayacağım. Ama bir yandan da korkuyorsunuz tabii. Ee, bir daha gelip de dönmemek var. Yani ameliyat hani şeyinde Allah korusun en ufak bir komplikasyon oluşur diye. Geldik o sabahsı. Bütün test tetkiklerimiz yapıldı. Bütün tahlillerimiz yapıldı.
Check-up'ınızı tamamladık.
Check-up'ımızda her şeyimiz oldu. Ben de her şey güzel çıktı. Yalnız safra kesemde kırk tane taş vardı ve çok şaşırdım. Doktor bey, dahiliye doktorumuz işte senin bu göbek, göbek yağların çok olduğu için onda anlamamışsın demişti bana. Ama aşırı derecede bel ağrım vardı. E, mutfakta tezgah başında bir iş yapamıyordum. Bir çöp atmaya giderken bile belimden çok e, ağrı yapıyordu yani. Demek ki taştanmış. Neyse o bütün şeylerimiz oldu, yatışımız oldu. E, akşam saat on bire kadar her şey güzeldi.
on bir, on bir buçuk sonra.
E, ondan sonra ben E, bir videolar izledim. Ameliyat nasıl olur diye.
<laughs>
Ve ondan sonra beni büyük bir korku aldı. Çünkü çocuklarım evde. Ee, annem rahmetli o zaman hayattaydı. Onun bana ihtiyacı vardı. Çünkü en çok arkasında koşturan bendim. Yanında olan bendim. Ee, onu işte onun haberi yok. Bana bir şey olursa ona ne olacak gibilerdi. Ben de bir duygusallık, bir ağlamak. Kayınvalideme dedim ki ama çocuk gibi ağlıyorum. Yani böyle hiç ömrümde öyle ağlamamıştım. Sular seller gibi ağlıyorum. Niye ağlıyorsun dedi. Dedim ben ameliyat olmak istemiyorum. Nasıl yani dedim. Olmak istemiyorum, ben vazgeçtim. Ben korkuyorum dedim. Yani benim iki tane çocuğum var, ben ölürsem ben dedim gideceğim. Ben dedim bırakın beni, ben gideceğim. Vallahi yemeyeceğim dedim. Gerçekten yemeyeceğim. Bir daha hiç yemeyeceğim. Yeter ki dedim yani e, ben bırakın beni. Ay Allah'ım, şu bu sefer e, eşimi aradı beni. İşte bak e, her şey senin için çok güzel olacak. Yapma böyle. Bak sen e, hayata daha bakış aç, e, bakış açın değişecek. Ondan sonracıma diye. Yok ben dur, beni kimse durduramıyor. İşte bana e, ameliyatıma olmama karar veren sağ olsun yengemle <laughs> dayım. <laughs> İşte onlar arıyorlar. İşte bu sefer onlar da e, kendilerini bir mesuliyetli gibi hissettiler. Hani tutar da kalkar bir şey olursa hani biz ne yaparız gibilerdi. İşte onlar bir yandan konuşuyorlar. Herkes bir yandan konuşuyor. Yok. Dediler ki en son e, yengem Mustafa'yı arayayım mı dedi. Dedim evet ara. Ara dedim yani gerçekten ben e, ya dedim benim birine konuşmam lazım.
Ya da dedim ben pulumu pırtımı valizimi toplayıp gideceğim. O kadar bir korku bastı beni. Sağ olun, aradınız, konuştuk. Ee, ve gece on iki buçukta evet geldiniz eşofmanlarla <laughs> öyle.
Gece on iki buçukta yanınıza geldim. Evet. <laughs>
Eğer e, gelmeseydiniz ben şu an şu, şu şekilde olmazdım. Gerçekten olmazdım. E, sizin o işten konuşmanız gerçekten benim bakış açımı değiştirdi. Değiştirdi. Yani e, dedim ki evet, yani artık bir yerden bir şeyler değişmeli. Ben özgüvenim, yani normalde özgüveni çok düşük olan bir insanım ben. O anda dedim ki tamam, yani evet. Tamam, Mustafa Bey benimle konuştu. Ya dedim, baktım. Demek ki bu ameliyatı olan herkes iyi oluyor. Ben de iyi olacağım diye düşündüm.
Kesinlikle.
Ve korkum geçti.
Ve dokuz ay önce yüz elli iki kilogram ağırlığında,
Ve dokuz ay önce, evet, yüzde ağırlığında bir insandım.
şimdi seksen.
Şimdi ise seksen.
Sadece seksen.
seksen, evet.
Ve, ve
Ve hani bu dokuz ay zarfında bu kiloyu ver, vermek benim için bir mucize. Gerçekten bir mucizeydi yani. Ben hiç düşünemedim. Yani böyle olmayı hiçbir zaman düşünmedim. Bana hiç unutmuyorum, demiştiniz ki doğum tarihini, senin doğum tarihine demiştiniz. Bana on üç sıfır üç bin dokuz yüz seksen iki demiştim. Hayır, onu unutacaksın. Asıl senin doğum tarihin ameliyat olduğun gün demiştiniz. Gerçekten ben onu unuttum. Benim için ikinci yaşam ameliyat olduğum gün başladı.
güzel olmuş.
Yani gerçekten öyle. Kendimi çok mükemmel hissediyorum. Çok sağlıklı hissediyorum. Toplum arasında rahatça girebiliyorum. İstediğim her şeyi alabiliyorum, seçebiliyorum. Çocuklarımla rahatlıkla şekilde gezebiliyorum. Ee, bir zamanlar böyle hani benden işte utanıyordu. Hani işte hani aa işte ne kadar kilolu annem var diyorlardı muhakkak. Ama şimdi <laughs> diyorlar ki ablan mı? <laughs> Ablan mı diyorlar.
Ablam,
Ve bu beni aşırı derecede çok mutlu ediyor. Çok mutlu ediyor.
sizin için hayat gerçekten o gün de söylediğim gibi yeni bir hayatınıza başlangıç yapacaksınız.
Evet.
Ve dediğimiz gibi de oldu. Bu tabii ki sizin de başarınız.
Oldu.
Ekipçe çok güzel bir şey yaptık.
Evet, gerçekten e, Ali Bey'e, e, Fatih Bey'e, e, sizlere, hele hele size, doktorum Burcu Hanım'a ve en başta bana inanan, kalbiyle inanan aileme ve akrabalarıma gerçekten e, destek oldukları için çok mutluyum. İyi ki tanımışım sizi.
Biz de sizi iyi ki tanımışız.
Gerçekten iyi ki tanımışım. İyi ki varsınız. E, hayatımı değiştirdiniz.
İyi ki İrmet Hospital'dayız.
Yani bir parmakla dokununuz, hayatım değişti. Komple değişti.
O zaman son olarak ne diyoruz?
Obezite cerrahisi hayat kurtarır.
Obezite cerrahisi hayat kurtarır.